Mecnun Giasar. Soy isme bak. Soy ismini telaffuz etmeye çalışırken hava kapatıyor, denizler çekiliyor. Hayatım kararıyor, ruhum sıkışıyor, canım sıkılıyor. Mecnun Giasar. Bir Fenerbahçe etkinliğinde Hande Yener tarafından ortaya atılan saçma sapan dans figürleri sergileyen saçma sapan tırnaklara sahip bir garip koreograf dansçı kişisi. Mecnun Giasar. Seninle en kısa sürede resmi bir müsabaka altında legal bir şekilde ringe çıkmamız şart. Neden? İki sebebi var. Mecnun. İki sebebi. Bir, tırnak uzatıyorsun. Spider gel tırnak yaptırıyorsun. Sen bir erkeksin ve fakat tırnakçıya gidiyorsun. Bu bir. İki, yaptığın dans figürleri gerçekten korkunç. Seni bir korku filminde oynatsak o korku filmi gişe rekorları kırar. Mecnun, o dans figürlerini bir değiştir yahut dansı hepten bırak. Mecnun. <laughs>